Merhabalar efendim. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, hoş geldiniz. Süleyman Büyükbeze, LEYDİ Mutfak Eşyalarında satın almaya bakıyorum.
Hoş bulduk. Peki efendim, burada bünyeniz dahilinde gerçekleştirmiş olduğunuz hizmet ve çalışmalar nelerdir? Çok kısa bir şekilde bizlere ve izleyicilerimize aktarır mısınız?
Tabii ki burada fuar boyunca ürettiğimiz ürünleri sergiliyoruz. Gördüğünüz gibi alüminyum üzerine seramik, non-stick ve granit uygulamalarımız var. Son moda trendleri sergiliyoruz ve müşterilerimizi bekliyoruz.
Peki Süleyman Bey, isterseniz bu ürün yelpazelerinize biraz daha detaylı olarak değinmek gerekirse sizleri tercih eden tüketiciye sunmuş olduğunuz ürün yelpazeleriniz nelerdir?
Birçok ürünlerimiz var. Burada daha çok son trend olan granit ürünleri sergiliyoruz çeşitli renklerde. Bunun yanında da daha çok seramik kaplı ürünler ve de normal klasik non-stick kaplı ürünler diyebiliriz.
Peki genel olarak bu alanda müşteri portföyünüzü kimler oluşturmakta?
Müşteri portföyümüzü genel olarak %70-80 civarında yurt dışı müşterilerimiz oluşturuyor. Kalan %30'luk kısım da yurt içinde kalan müşterilerimiz oluşturmakta.
İç piyasa müşterisi oluşturmakta.
Evet.
Peki Süleyman Bey, ben hemen devam ediyorum ve sizlere sormak istiyorum efendim. LEYDİ Mutfak Eşyaları firması olarak ileriye dönük hedef ve projeleriniz arasında neler yer almakta? Kısacası bizler sizleri ilerleyen süreçlerde nerelerde göreceğiz?
Hedefimiz olarak kalitemizi arttırarak daha fazla müşteri portföyüne ulaşmayı hedefliyoruz diyebilirim.
Peki efendim, bu çalışmalarınızı bünyeniz dahilinde gerçekleştirirken kaç kişilik uzman bir personel kadrosuyla hizmet verdiğinizi sizlerden öğrenebilir miyiz?
Yaklaşık üretim hattımızda 50 kişilik personelimiz var. Ar-Ge ve satım ve satışa bakan da toplam 10 kişilik bir kadromuz var diyebilirim.
Peki Süleyman Bey, şu anda TÜYAP ZUEX Fuarı'nda katılımcı olarak yerinizi almış durumdasınız.
Evet.
Fuar beklentilerinizi ne derece doğrultusunda ilerlemekte efendim? Şu an sizlerden görüşlerinizi alabilir miyiz?
Fuar güzel geçiyor. Yurt dışından gelen müşterilerimiz bizi ziyaret ediyor. Onlar bizi mutlu ediyor. Geliyorlar, sohbet ediyoruz. Yurt içinden de gelen müşterilerimiz var. Şu an gayet güzel geçiyor. Çok güzel bir fuar oluyor diyebilirim.
Peki efendim, buradan son olarak bizlere ve bizleri izleyen sevgili izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Buradan bizi izleyen müşterilerimize, ziyaret eden müşterilerimize çok teşekkürler ediyorum. Sizler de bize zaman ayırdığınız için sizlere de ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Bizler de sizlere vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyor. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Daha nice uzun, bol kazançlı seneler sizlerle olsun diyorum Süleyman Bey.
Sağ olun, çok teşekkürler.